Kurtarıcı olarak gelen Sergen Yalçın'ın, Gençler Birliği karşısında yaptığı hayati hatalar belki de Beşiktaş'ı bu sezon daha Kasım ayını görmeden Süper Lig'deki şampiyonluk yarışının dışına itti. Siyah beyazlılar birinci Lig'den gelen rakibi karşısında bir ila sıfır öne geçmesine rağmen iki ila bir kaybetti. Kartal'ın hocasının oyuna sürdüğü on birde, yaptığı değişikliklerde geceye damga vurdu. Taraftarlar milli arada kucak kucağa oturttuğu kadınlarla gündeme gelen hocalarının, çalışmak yerine alemlerde gezmesini gündeme getirdiler. Sahaya sürülen kadro çok tepki aldı. Tammy Abraham'a destek verecek kanat forveti olmadan, Mustafa Hekimoğlu gibi, neden başladın? Abraham'ın yanına Rafa Silva'yı daha fazla neden sokmadın? Václav Cerny ve Cengiz Ünder'in, aynı oyuncu, klasik kanat oyuncusu, olmasına rağmen neden on birde başladın? Cerny yerine bir maç içinde olsa Rafa Silva'yı Abraham'ın yanına atıp, Orkun Kökçü'yü on numaraya atmak daha faydalı olmaz mıydı? Tiago Djaló gerçekten de, Gabriel Paulista'dan daha mı iyi? Devrim Şahin'de bir şeyler vardı, en azından az da olsa süre alamaz mıydı? En azından eldeki tek gerçek sol kanat oyuncusu. Yapılan değişiklikler felaketi getirdi. Sergen Yalçın'ın ilk on bir başlangıcı pek çok sorunla doluydu. Ancak ikinci yarıya Cerny Mustafa değişikliği ile başlamak Beşiktaş'ın üzerindeki ölü toprağını attı. Fakat yetmişten sonra yaptığı değişiklikler intihar gibiydi. Bir ayda yıldız olabilecek Cengiz Ünder, gerçekten de yetmiş dakikayı zor mu çıkardı? Maçı tamamlayamaz mıydı? O kadar mı çalışmamış? Gol attıktan sonra iştahlı oynamamız gerekirken dediğin ortamda takımın tek gerçek forvet oyuncusu Abraham'ı, her ne kadar çok kötü oynuyor olsa da, çıkarmadan olmaz mıydı? Abraham'ı çıkarmak için Mustafa Rıdvan Yılmaz sol tandemini bozmaya gerek var mıydı? Mustafa forvete geçtikten sonra sıfır katkı verdi. Rıdvan'ın yerine giren Jurasek'in topa ilk dokunuşu kendi kalesine gol oldu. Jota Silva, Cengiz çıktığında Milot Rashica'dan daha az mı hazırdı da yetmiş dokuza kadar bekledi.